Tevekkül ahlakını Efendimiz aslında çok güzel ifade etmiş. Devemi bağlayıp öyle mi tevekkül edeyim, salayıp salıp öyle mi tevekkül edeyim diyen bedeviye i'qilha thumme tevekkel. Önce bağla, sonra tevekkül et demiş. İşte size tevekkül ahlakı aslında. Tevekkül ahlakının en güzel örneklerini biz Kur'an'da görmüyor muyuz? Bakın, Hazreti İbrahim babasıyla mücadele ediyor. Nemrut'la mücadele ediyor. Küfürle mücadele ediyor. Öyle değil mi? Efendim, tüm imkanlarını iman için seferber ediyor. İnsanları ikna için ayı, güneşi, yıldızları okuyor. Geceyi gündüzü okuyor. Aklı kullanıyor, muhakemeyi kullanıyor, nutku, sözü kullanıyor ve en son imkanı tükettikten sonra da bölgeyi terk ediyor. İnni muhacirun ila Rabbi. Ben Rabbime gidiyorum diyor ve Rabbine hicret ediyor. Anlatabiliyor muyum? Alın, tevekkül edip orada kalabilirdi. Ya Rabbi yapacaklarımı yaptım, benden bu kadar deyip bir köşeye çekilebilir. Hayır, yapmıyor. Ne yapıyor ya? İmkanların tüketildiği yerden imkanların üretileceği yere göç ediyor. Yani benim burada imkanlarım bitti, yapacağımı da yaptım, ateşe bile atladım, daha ne yapayım diyebilirdi. Bir adam ateşe bile atladıktan sonra daha ne yapacak Allah aşkına? Kim ona ne diyebilir ki? Sen yaptı, yapacaklarını yapmadın diyebilir mi Hazreti İbrahim'e biri? Ateşe bile girmişse. Hayır. Ateşe bile girdim, benden bu kadar demiyor. Ya ne diyor? Hayır diyor. Bura olmadı, olacak yer bulacağım. Ver elini Halil İbrahim, Hebron, Filistin. Orada olmadı. Ver elini Mısır. Oradan ver elini Hicaz. Yani yerinde durmuyor. Görüyorsunuz. Aslında bu Hazreti İbrahim'in bize öğrettiği şey tevekkül ahlakı değil mi? Efendimiz'e bakalım. Efendimiz Rabbine yürekten ve candan bağlıydı. Bunda kimin tereddüdü olur?
Ama öyle bir plan yaptı ki bu plan hicretten beş sene önce başladı. Hatta hatta biz bu planı daha nübüvvetin başına kadar taşıyabiliriz. Çünkü Habeşistan muhacirlerini Habeşistan'a gönderirken Efendimiz bu planı yapmıştı. Habeşistan hicreti nübüvvetin beşinci yılında gerçekleşti. yirmi üç yıllık nübüvvet sürecinin beşinci yılında. Ve Habeşistan hicreti gerçekleştikten sonra yaklaşık dört yıl sonra artık Resulullah göç edecek bir yer arayışına başladı. Çünkü Mekke'de imkanlar tükenmişti. Yani Mekke'de ateşe atılmıştı Resulullah. İbrahim için Ur neyse Resulullah için de Mekke o olmuştu. Artık hicretin ucu görünmüştü. Ve işte o arayışların sonucunda Taif'e gitti. Taif'ten taşlandı ve döndü. Aslında Resulullah'ın pik noktasıydı, zirveydi orası. Eli ayağı kan revan içinde. Alemlere rahmet ama alemlerde sığınacağı bir metrekare yer kalmamış. Doğduğu toprağa alınmıyor. Nasıl bir durumdur bu? Ve benden bu kadar demiyor. Plana devam, projeye devam. Bir biçimde Mekke'ye girince Mekke'de hicret projesini uygulamaya koydu. Akabe bir, Akabe iki biatlar. Ondan sonra Medine'ye öğretmen göndermeler. Mus'ab bin Umeyr gibi öğretmenleri. Medine'yi hicrete hazırlamalar. Yıllar süren bir uğraş bu. Ondan sonra hicret planı. Mekke'deki müminleri Medine'ye doğru yola çıkarmalar. Ve geriye kalan Mekke'yi de muhteşem bir hazırlığın içine sokmalar. En ince ayrıntısına kadar planlamalar. Kimin evine gidilecek? Hangi saat hareket edilecek? Hangi mağarada gizlenilecek? Hangi yol güzergahı takip edilecek? Hangi rehber eşliğinde gidilecek? İzleri kim silecek? Yemeği kim getirecek? Ee, insanların haberlerini toplayıp da kim bilgiyi getirecek? Bütün bu insanların izini belli etmemek için kim iz karartacak? Mekke'den Medine'ye hangi güzergah takip edilecek? Kaç günde varılacak? Hatta varılacak yerde, yani Kuba'da kimin evinde misafir kalınacak? Suallerine varana kadar cevabı hazırdı.
Şimdi bu tesadüf olabilir mi? Yani tevekkülü günümüzdeki gibi e, salla gitsin şeklinde anlayanlar Resulullah'ın hicretini nasıl izah edecekler? Tevekkül esasen elinden geleni yapıp elinden geldiğinde Ya Rabbi bu ellerden gelen bu kadar. Daha fazlası gelseydi daha fazlasını yapardım. Geri kalanı ellerimi sana açıyorum Ya Rabbi demektir. En güzel tevekkül dua, en güzel dua tevekküldür.
Evet.